Merhaba, bugün hızlı fiyat bilgi değişikliğindeki stok puan güncellemesi sekmesini anlatacağım. Bunun için işlemler menüsünden stok ve hızlı fiyat bilgi değişikliğini seçiyorum. Karşımıza gelen ekranı büyütelim ve filtre sekmesinden stok kategori bilgisini aktif hale getirelim. Bu alandan stok kategori 1 olarak gıda ürünlerini seçip bul butonuna tıklayalım. Ve kategori 1 gıda ürünleri olan tüm stoklarımız ekrana gelmiş oldu. Stok puan güncellemesi sekmesine geçelim. Bu kısımdaki yüzde puan alanı müşterilerin satın aldıkları ürünlerin puan yüzdesini ifade eder. Müşteri bu ürünü alınca müşteri kartına ürünün puan yüzdesi kadar puan yüklenir. Örneğin bal küpü stoğumuza tıklayalım. Genel tanımlar sekmesindeki puan yüzdesi bu alanda yer almaktadır ve 0 olarak gösterilmiş. Şimdi puan yüzdesini 0'dan 2 olarak güncelleyelim. Bu kısma 2 yazıyorum. Daha sonra stoğumuzu seçiyorum ve güncelle butonuna tıklıyorum. Stok puan güncelleme işlemi tamamlandı olarak bilgi mesajımızı vermiş oldu. Tamam diyorum. Şimdi stoğumuza çift tıklayalım. Ve bu kısımdaki puan yüzdemizin 2 olarak güncellenmiş olduğunu gördük. Bunu başka bir stok kartı için tekrar yapalım. Örneğin bir yağ ayçiçek stoğumuza girelim. Bu kısımda da puan yüzdemiz 0 olarak geldi. Bunu ise 1 olarak güncelleme işlemini gerçekleştirelim. Stoğumuz seçim işlemini yaptım. Yüzde puan alanına ise 1 yazdım. Daha sonra güncelle butonuna tıkladım. Stok puan güncelleme işlemimiz tamamlandı olarak bilgi mesajımızı aldık. Tekrar stok kartına girip kontrolünü sağlayalım. Ve bu kısımda da puan yüzdemizin 1 olarak gelmiş olduğunu gördük. Çıkış yapalım. Güncelleme işleminden önce kayıtları satır bazında seçiniz olarak bize bir uyarı verir. Bu kısımda anlatmak istediği bu alandan stok seçimleri yapılmalıdır. Veya artı butonuna tıklanarak tüm seçim işlemleri gerçekleştirilir. Eksi butonuyla da tüm seçim işlemleri kaldırılabilir. Yani bugün genel olarak stok puan güncellemesi stok kartları için nasıl yapılır bunu incelemiş olduk.
KobiERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KobiERP.